Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün en zor parkur serimizde e, Peugeot Bipper, Kangoo, hatta şöyle göstereyim bak, Peugeot Bipper'ımız var aga. Oradan sonra Kangoo'muz var. Onun arkasından Dacia Lodgy, Lodgy mi Lodgy mi artık o var ve en sonunda Transit'in yeni renkleriyle karizmatik bir Transit'imizle karşınızdayım arkadaşlar. Yolu şöyle göstereyim. Yolu biraz e, güncellemeden sonra harita silindi. Eski usulden biraz da böyle yolları değiştirdim, öyle batırıp balçık yaptım öyle. Bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Şurada su seviyesini biraz yükselttim çünkü bu araçların geçmesi zor olacağı için buradan geçeceğiz ve şöyle ilerleyen dakikalarda şuradan geçeceğiz. Bak burayı yol değiştirdim. Artık şuradan küçük yoldan geçeceğiz, böyle gideceğiz diyorum ve ilk olarak Peugeot Bipper'ımızı bu yola sokacağım aga. Yalnız şöyle bir şey var. Peugeot Bipper ve Kangoo'nun sesi bozuldu. Niye bozuldu bilmiyorum. Bir türlü çözemedim. Neden bozuldunuz agalar diyorum ve ilk araçtan şöyle hafiften başlayalım. Yani toprak sesi falan gelecek ama o kadar. Aa. Oğlum daha ilk şey lan. Lan dur lan, daha yeni başladık. Buraya da... Oo dur gel geri. Çapraz geleceğim. Dur. Gel bakayım bir deneyelim çapraz seni. İlk yerde kalma be diyorum ve has kadromuza bu dakika itibariyle Peugeot Bipper hediye ediyorum. Has kadro, bu araç senin için aga. Ulan. Lan daha ilk diğer ilk ilk. Seni daha buradan çekemem. Neyse buraya hadi tamam, hadi buraya suvlar bile takılıyordu diyorum ve durumu idare etmeye çalışıyorum. Çaktırmayın. Peugeot Bipper'ıma laf ettirmem. Buradan Muhammed kardeşimize selam olsun. Sürekli Peugeot partner videosu istiyor benden ama yok aga, modu yok bak. Şuraya bak, görüyor bak, yola ne güzel giriyor. Teker düşüp düşüp çıkıyor. Oğlum çok iyi lan. La gerçek hayatta böyle bozuk bir yolda araba sürmek isterim ya. Bak takır takır gider gider. Üf, efsane olmaz mı? Bak şurada bir tek teker çukura düşürüyoruz. Havada kalıyor gidiyor. Yalnız araç iyi gidiyor yani. Bence. Ulan en ufak bir şey direkt ön tamponu kırması da bir ayrı bir şey yani. Yalnız Peugeot Bipper bu arada yenilendi. Motor geldi. Yeni bir güçlü bir motor geldi. Onu taktım. Eski motor değil. Artık daha güçlü bir motor var üstünde. Bu yüzden tabii direkt en ufak bir gaza bastığında patinaja falan vuruyor. Keşke aracın sesi olsa diyorum ama maalesef sesler bozuldu. Kangoo'yla Bipper'ın sesi şu anda yok. Artık kusura bakmayacaksınız. Durun ve şöyle suya sokayım. Araba hararetli. Şöyle suyu yükselttim biraz daha. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Motor kurudu diyor direkt. Islanmadı ki kurusun hemen. Vay arkadaş, hemen kurudu yazısı geldi sol üstte. Devam edelim. Aa bir dakika. Ulan green screen'imiz kaymış bak. Hı, şöyle düzeltelim. Devam. Yalnız Bipper'ın tamponu yukarı koydular. Lan gitsene. Burada da kalmazsın diyecektim de kalıyordu az kaldı be. En ufak bir şeyde kalacak. Uf. Çukurlardan hızlı geçmem lazım. Arabaya bak ne hal aldı. Bu nasıl bir tip lan? Has kadro için bir araba yapak dedik. Arabanın tipi değişti. Ama güzel de olmadı değil yani. Bak değişik bir tasarım oldu.
Neyse yenileyek dur la arabayı. Yenileyeceğim aga. Böyle gitmez. Güzel gözükmüyor yani. Göze hitap etmiyor. Şöyle gidelim. Bak bu yollarda hep böyle çukurlu çukurlu. Araba gir çık gir çık gir çık diye yapa yapa gidiyor. İkinci bölümü özellikle bekliyorum. İkinci bölümü çünkü değiştirdim komple. Ya biraz daha kolaylaştırdım doğrusu. Hani sonuna kadar gitmeye çalışsınlar diye. Aa, buradaki yollar tam tersi yukarı çıkmış. Ulan taş olsa var ya şurada taş falan böyle. Eyvah. Sürekli taş koyardım bu yola böyle de. Ulan bu yollar biraz büyük olmuş bu arabalar için. Vay arkadaş. E ben niye buradan gitmeye çalıştım peki? Ulan az kadro hiç demiyorsun ki neden oradan gidiyorsun diye. Ulan yalnız toz duman olayı bayağı güzel olmuş. Bu yeni güncellemeyle gelen bir şey bu da. Bayağı böyle toprak efekti vermişler. Toz duman. Görüyorsunuz en ufak bir patide artık her taraf toz dumana bulanıyor. Camları kapatak. Dur. Şu camı kapatalım. Camı tutacaksınız buradan. Çekeceksiniz. Diyecektim de anam. Lan dur devirme. Ulan espri yapayım diyecektim ama cam zaten kırılmıyormuş. Elimizde kaldı falan cam diyecektim ama olmadı. Diyorum ve videoyu bu dakikaya kadar izlediysen has kadro veya normal bir arkadaşımızı videoyu beğenerek, like atarak, yorum yaparak bana destek verebilirsiniz. Bu tarz videoların devamlı gelmesi için de bana lütfen yorumlarda belirt hangi aracı bu haritaya sokmamı istiyorsan onları yap. Yavaştan ticaretlere girdik aga, onu söyleyeyim yani. Bundan sonra anam araba asılı kaldı. Vay arkadaş ya, bu kadar da olmaz. Çapraz mı gireceğiz illa ki buraya? Gel geri gel. Anam ne oldu? İstofetin kullanım vites basit. Ee gitmiyor. Vay arkadaş ya, çekeceğiz gene. Eyvah, biraz fazla sert çektik. Burada şuraya çukura önce düşürüyoruz arabamızı, gidiyor çapraz çapraz. Yalnız iyi gidiyor yani. Peugeot Bipper da yani hakkını yememek lazım. Şu ikinci kısma gidelim. Böyle. Hızlı bir şekilde. Oradan geçelim. Aa, burada yol biraz bozulacak bu sefer. Adaların üstünden gideceğiz böyle ada ada. E git git git, düşme düşme düşme. Ulan suya düş. Vay arkadaş. Dik dur bakayım. Heh. Yürü lan. Yürü. Vay arkadaş. Gelmiyor da. Gitti gitti. İyi, iyi idare ediyoruz yani. Böyle ilk kısmı bitirelim. Hızlı bir şekilde gidelim. İkinci kısmı. La araba çok yavaş gittik la aslında. Yani daha hızlı olmamız lazım. Bir Kango. Hadi bakayım aslanım. Sende de ses yok ya. Ses olmayınca tadı çıkmıyormuş. Bir dahakine sessiz araba koymasam mı? Ne diyor ne dostum? Sessiz araba güzel olmuyor değil mi? Ses şart da bu yolda da bu arabalar gitmiyor çünkü çok şey olmuş. Lan burayı değiştirsem biraz ama iki dakika. Ne dersin?
Yürü yürü yürü. Geç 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 geç. Hadi. Hadi lan durma durma. Ufak ufak böyle ta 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 ses geliyor böyle teker hissettiriyordur zaten size de. Lan yürü. Sesin de yok zaten, sinirlendirme beni. Gene Herkül moduna muhtaç ettiniz beni. Of ne bir dakika bak. Şurası sırf şurası için bile oynar bak bak şu arkayı görüyor musunuz? Ne güzel sallanıyor. Bir sağ bir sol. İşte bu ya. İstediğimiz tamamen bu. Böyle ol canım ye. Oh. Bak buraları biraz yükselttim. Keşke en baştakini de yükseltseydim. Bu araları doldurdum biraz. Toprak getirdim öyle. Dağdan şuradan dağdan toprağı aldım buraya doldurdum. Güzel oldu. Yani hoşuma gitti şu anda. Keşke öbür yere de yapsaydım en başı da. Neyse bir sonrakine unutmazsam orayı da yaparım kanks. Basit yani artık harita yapımı benim için çok basitleşti. Öğreniyoruz her gün ya. Bunda hatta bak bu harita yapımı bana YouTube'da yorumlarda, tamam mı? Yorumlarda bir arkadaş yazdı. Discord'da buluştuk onunla ve o öğretti bana. Buradan teşekkür ederim ona. İsmini söylememi istemiyordu. Neyse söylemeyelim ama buradan o kendini biliyor diyelim. Selam olsun ona. Yani buradan da yorumlar okumanın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz değil mi aga? Vallahi yorumlarda öğrendiğim çok şey var benim ya. Hızlı mı gitsem biraz dur. Hızlı gitmeye çalışsam mı? Bu çukurlarda ama hızlı gidersem arabayı parçalarız. Şu çok büyük olmuş mesela. Şunu bir dahakine düzeltmem lazım. Bu ne be? Böyle tümsek mi olur? Bak buralarda böyle tak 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 tak. Çıkacak mı? Sağ sol yaparak çıktım. Bu tarz videolarda diyorlar ki neden direksiyonu bağlamıyorsun aga? Kanka bak şimdi. Bu tarz videolarda sürekli mouse'u hareket ettirmem lazım, tamam mı? Sürekli mouse'la böyle sağa sola bakmam lazım. Direksiyonu bağlayınca mouse'u hareket etmem çok zor oluyor ya. Video bazen durduruyorum falan yani. Bayağı zor oluyor. O yüzden bu tarz videolarda kusura bakmayacaksın yani. Tamam mı? Anlaştık mı? Yürüme şöyle devam edelim. Oh ne güzel gidiyor. Pat küt pat küt pat küt. Kaç gündür yapmıyorum la ben bu seriyi. Özlemişim ha bu yolları. Bir de zaten bu da bozulmuştu yeni. Hani bu arabada inme gelmişti ya. Pardon araba inme, inme değil. Neydi o? Yeni harita. Bu test haritası yapıyorduk yani. O harita geldiğinde bu mod yani bu harita bozuldu. Komple bütün her şey gitti. Yeniden indirmek zorunda kaldım. Yeni versiyon çıktı. Haritaların hepsini Steam Atölyeden indiriyorum açıkçası. Araç modlarında World of Mods ve Modland diye siteler var. Oralardan indiriyorum. Bilginiz olsun. Hep soruyorsunuz yorumlarda. Ben aga videoyu tam izleyen adamlara burada video sırasında bilgisini veriyorum. Onu söyleyeyim. Sonradan bana özelden yazınca da pek bir şey demem. Videoları tam izlersen öğrenirsin yani. Madem merak ediyorsun. Yanlış mıyım? Yanlış mı düşünüyorum? Burada emek veriyoruz. Bir şey yapıyoruz. Adam videoyu tam izlemiyor. Direkt sonuca ulaşmaya çalışıyor.
Yani bence olmaz. Bak has kadroma ne güzel şu anda izliyor. Elinde çay olan var, şeker olan var veya herhangi bir şey yerken beni izleyen var. Buradan onlara selam olsun. Harbiden onları seviyorum ya. Bu has kadrosundan kendini biliyor. Yorum atanlar var ya böyle birden fazla. Yorumlarda sohbet ettiğim insanlar. Herkes. Buradan selam olsun size. Yorum ve şöyle devam edelim. <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor. Yanlış anlamayın, dondurma yedim, o yüzden benim boğazlar direkt şişiyor. O yüzden fazla konuşamıyorum. Sessizim bugün. Aha. Sesi olan bir araba ilk defa ya. Sesi olduğu için bunu hemen biraz daha sesini açmam lazım. Böyle olmaz. Filtreler dur. Biraz sesini açayım. Duyalım ya. Oh. Burada çapraz geçelim. İlk sesi var, direkt parçaladım araba yani direkt. Hiç acımam. Beni bilirsiniz bak. Hop hop şöyle sağ sol sağ sol. Ya çok güzel gitmiyor mu ya şu anda? Sağ sol sağ sol bu olayı. Bir tane araba var tamam mı, modların içine bir tane araba var. Bütün modları bozuyor. İçinden o araba çıkıyor. Sprinter diye ter düşünüyorduk. Sprinter'ı sildim. Ha, çözüm olmuyor. Valla bir bulamadım o, o arabayı bir bulsam var ya. Yeni mod indiriyorum, araba indiriyorum mesela. Hop bakıyorum mod bozuk, bir tane far çıkıyor. Bir yerinde bir şeyler çıkıyor. Çözemedim bir türlü ama onu bulacağım. Şöyle bak bak ne güzel seke seke gidiyor. Arka yetişmiymiş lan bu. Acaba gerçekten arka yetişli mi? Var mı bilen? Dacia Lodgy Lodgy midir nedir? Arka yetişli mi? Çok güzel bir araç ya. Bak içi. Şu direksiyonu hani güzel bir yerde olsa bunda güzel bir sollama kazaları falan yapardık da. Direksiyon hiç güzel bir yerde olmadığı için bir şey yapamıyorum. Şöyle gidelim. Of ne güzel sekti. Vallahi iyi gidiyor ya. Genel itibariyle iyi gidiyor. Tak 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 sallana sallana. Oh. Yanlar mı la gaza otursa? Ya sanki bir an yanlayacak gibi. İkinci bölümü bugün mü çeksem başka bir gün mü çeksem bilmiyorum. Neyse hızlı çekeriz ya. Çünkü bazı arkadaşım ikinci bölümü istemiyor. Tamam mı? Ben de diyorum olabilir. Herkes beğenecek diye bir şey yok. Neyse hızlıca geçtik. Lodgy'nin sesi olunca bir ayrı oldu be. Hızlı hızlı gittim. Öbürlerinin sesi yoktu. Pek sarmıyordu. Yalnız iyi yanlıyor. Şu adayı da bir dahakine düzelteyim. Şöyle bir yol yapayım böyle. Tümsekli bir yol yapacağım. Arabayla gaza basınca arka teker şey sallanıyor. Bak kapıyı görüyor musunuz? Kapı beatbox yapıyor. O derece. Hatta iki dakikada haritayı burasını düzeltip gelsem. Aha camı kırdı. Ulan ufacık bir şey yaptık, cam kırıldı. Çık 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 buradan çık. Hadi lan.
Hadi. Heh, güzel. Güzel çıktı. Vallahi iyi çıktı. Efe'yi çeksem döner mi diye düşündüm öyle. Yanlamak için ama yanlayacak be. Sanki biraz zorlasam yanlayacak yani. O hissiyatı veriyor bana. Diyorum ve şu aracımızı bırakıp Transit en sonunda ya. Burada agamız burada. Efsanesin kral. İkinci bölümü başka bir gün yapacağım. Ya da şimdi mi yapsam hızlıca ya? Bilmiyorum, dur. Şunu hızlı geçersem onu da yaparım. Fazla uzun tutamıyorum videoyu. Upload'ım gene bu aralar sıkıntılı. Herkes eve girdi aga. Tamam mı? Buralar benim mahalle böyle dolmaya başladı böyle. Altyapı da yetersiz tabi. Türkiye'de altyapıları biliyorsunuz yani. Böyle pek de iyi altyapı bulmak çok zor. Aynı binada oturuyoruz. Adamın internet alt katta diye daha iyi alıyor ya. Aynı internet sağlayıcısını kullanıyoruz ama. Aa kırdık. Şaftı kırdık. Araba gitmiyor. Vay arkadaş ya. Hadi. Hadi. Vay arkadaş. Ulan transit, bütün arabalar geçti, orada sen kaldın. Senin geçmen lazım aslında. Aga sen bizim kanalın en kralısın ya. Senin burada kalmaman lazım. Ama transit için biliyoruz ya. <laughs> Hiç acımıyorum. Gaza bastıkça basıyorum yani. Bak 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 içe bak. Yanlaya yanlaya giderim lan burada ben. Transit sevdamız bir başkadır bizim aga. Allah. Yalnız çok sekiyor be. Aşırı sekiyorsunuz transit. Oha. Burada kalabilen tek araba sensin. Helal olsun sana. Orası bir de şey yaptım ya, orayı tümsekli yaptım böyle. Çıkarken sıçrıyor arabalar. Seke seke çıktığı için bazı arabalar çıkmıyor. Bak zaten belli oluyordur hafiften. Çıkarken böyle sürekli bir beatbox yapıyor <laughs> arabalar. Bak bak görüyor musun? Beatbox'a bak arabayla. Transit'te beatbox yaptım. Oh oh. Ne güzel sallanıyor. Gaz yüklesem arkaya atacak her an. Ulan transit çok iyisin ya. Bakalım transit burada asılı kalacak mı? Eh burada kalmadı en azından. Orada kalıp burada kalmamanda bir farklı oldu yani. Burası daha dik. Şöyle hemen çapraza geçelim. Bir sağ bataklık, bir sol bataklık. Yapa yapa gidiyoruz. Burada da bir sıçraya sıçraya gidelim şöyle bak. Bu arabanın arka amortisörleri yok. Direkt sanki tekerde zıplıyor. Farklı. Şöyle hızlıca girelim suya. Hadi hadi hadi. Ulan vitesi düşürmesen, vites değiştirmesen çıkacak belki ya. Ulan şurayı ben düzelteyim iki dakika ya. Durduracağım, hemen şurayı düzeltip geleceğim. Çok kısa bir ara verdim aga, orayı düzelttim. Güzel yaptım bak, daha düz oldu. Ama bu aracımız burada kaldı. Şöyle hızlıca geri alacağım biraz. Ah, şuradan çıkmaya çalışsın.
Burada da çık var be. Şimdi yazacak adamın biri, diyecek ki öbür arabalarda yapmadın, bunda niye yaptın? Hile yaptın. Oğlum biz esprisine yapıyoruz bunu ya. Bak buraya çok çökertmişim mesela. Bu sefer de bu burada kaldı. Yalnız transit harbiden her yerde kaldın yani ha. Yürü lan. Biraz kendin git. Motoru söktüm galiba. Bak. Ön konsola bir şey geldi ama ne geldi bakalım. Buraya bir şeyler söküldü. Nereden tuttuysak artık arabanın. Hızlıca gelsin bakayım bu da. Böyle hop burada kal bakayım. Diyorum ilk aracımız Bipper'la şurayı hızlıca yapmaya çalışalım. Buraları güzelleştirdim, biraz daha yükselttim çoğu yeri. En başta daha başlamadan önce. Bakalım nereye kadar gidebilecek. Bipper'la başladım. Hızlı gitmem lazımmış burada. Çoğu yorumda öyle diyorlar. Yani yavaş gittiğin için araba orada takıldığında gidemiyor ama hızlı gidersen daha rahat gidersin diye. Evet, hızlı giderken biraz daha güzel gidiyormuş. Onu fark ettik. Tampon falan çıkarabiliyoruz çünkü. Güzel gidiyor. Ee, buraya kadar mı? Sağ sol yapsak. Yapma be. Biraz daha gitmen lazım senin ama Bipper. Ama sana buraya evet. Zor yani bu kadar da. Hadi. Bipper'ımız burada kaldı. Hemen şöyle yanına çekelim Bipper'ımızı. Biraz daha düşürelim. Hop. Diyorum ve Kango'muza geçelim. Öyle. Kral Kango. Lan ilk çektiğim günü hatırlıyorum bunu var ya. Böyle ilk patlayan videolardan biri bu, tamam mı? Böyle bir günde böyle yirmi bin izlenmişti ulan, ne kadar sevinçliydim be. Dedim oldu be, en sonunda YouTube'da yüzümüz güldü falan diye sevinmiştim. O gün hiç unutmuyorum. Zaten çok kişi oradan gelmiş. Ya sadece Kango videosuna iki bin üç yüz kişi gelmişti ya. Ne kadar mutlu etmişti beni. Yalnız Kango Bipper buradan geçti ha. Senin de bir şeyler yapman lazım yani. Al. Destek verdim. Aslında burada destek vermemem lazım. Çünkü öyle anlaşmıştık. Da Kango da hiç gitmedi yani. Pati atıyor ancak. Hiç yol tutma adına bir şey yok. Böyle tampon alıp atıyor sağa sola. İki araba da aynı yerde mi kaldı şimdi? Ciddi olamazsın ya. Vay arkadaş, iki araba da burada kaldı. Hatta Peugeot biraz daha bir tık önde. Gel bakayım şöyle Kango, sen de şurada dur bakayım. Bir yere gitme, kal burada. Asılı bir şekilde. Dacia Lodgy. Lodgy midir? Şu arka itişli farklı bir araba. Bakalım nasıl olacak. Bu ticariden mi sayacağız? Bunun nasıl? Bu araba ne ya? Ticari mi acaba? Ne sınıfında geçiyor bu araba? Of, arka itişli olunca tabii bir farklı oluyor.
Yani nasıl oluyor mesela burada takılıyor. Ya ciddi olamazsın. Bu kadar kötü olamaz yani. Bu araba. Ben burayı çok mu şey yapmışım zor. Lan. Al tamponu da çıkardım. Al motoru mu çıkarayım illa ki onu mu istiyorum? Bak motorun ortaya çıktı. Gel biraz destek vereceğim. Seni seven çok kişi var. Bu yüzden seni biraz ileriye almam lazım. Sonra yorumlarda yazıyorlar bana. Vay arkadaş bu da kaldı resmen ya. Anlaşıldı burayı komple benim bir elden geçirmem lazım. Dostlar. Bu haritayı böyle müsait bir günde geleceğim. A'dan Z'ye komple elden geçireceğim. Diyorum ve son aracımız olan transite geçiyorum. Araba kalkmadı be yerinden. Hadi bakayım transit sen bizim yüzümüzü güldür bari. Yo iyi. Transit gider. Hadi aslanım. İyi ki aslanım dedim. Maşallah dedim. Gider dedim. Oğlum daha ilk bayır lan. İlk bayır. ilk ilk. Daha bak hani bir şey olmadı. Şurada yoldan sayılmaz yani orası. Sen ciddi olamazsın ya. Burada mı kaldın harbiden? Yürü. Havada kaldı ya. İlk bayırda dur lan. Lan çekeceğim seni. Hiçbir araba başarılı olamadı. Aha. Vay arkadaş ya. Yemin ediyorum var ya şu anda utandım ya transitten. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bugünün şampiyonu belli. Ne? Beeper. Çünkü fazla bir şey olmadı. En sonuncu da Transit oldu. Ulan Transit yüzümüzü kara çıkardı. Neyse videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamınız gelmesi için hangi araçla burada oynamamı istemi, hangi araçları buraya sokmamı istiyorsanız da yorum kısmından belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.